2021 yılında Covid-19'dan vefat eden Kazakistanlı iş insanı Alijan Ibragimov'un Kayman Adaları bayraklı megayatı bir kez daha Fethiye Limanı'na geldi. Fethiye iskelesine yanaşan 4437 grostonluk megayata, karadan 450 bin litre yakıt ikmali yapılırken, Alijan Ibragimov'un eşi ve çocuklarının megayatta olduğu ifade edildi. 240 milyon euro değerindeki megayatta 34 mürettebat bulunurken, görevliler yatta gün boyu temizlik yaptı. Kayman Adaları bayraklı yatın, 450 ton akaryakıt karşılığında yaklaşık 25 milyon lira bıraktığı öğrenildi. 17 deniz mili azami hıza ulaşabilen ultra lüks yatın, helikopter pistinin yanı sıra yüzme havuzundan tüm lüks özelliklere sahip olduğu belirtildi.